elli bir yıl önce üç fidanımızı Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı maalesef bu emperyalist düzen katletti. Ama onlar ölürken bile tam bağımsız Türkiye için, bağımsızlık için, özgürlük için öldüler.
Onlar bu ülkede ezilenden yana, halktan yana, düzgün, adil, eşit, özgür, mutlu bir yaşam istediler. Bu uğurda canlarını da verdiler.
Bugün bir kez daha onların açtığı tam bağımsız, özgür demokratik Türkiye mücadelesinin devamında bayrağı onlardan devraldığımızı ve bundan sonra da bu bayrağı geleceğe taşımak üzere onlara söz verdiğimizi bildirmek için buradayız.
Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda onların anıları önünde eğilirken gerçekten emekten yana tam bağımsız, emekçilerin haklarını daha yüksek düzeyde aldıkları bir Türkiye'nin gururuyla, onuruyla buralarda olmayı başarabiliriz.
Onların kıymetini, değerini her gün daha fazla anlıyoruz. O yüzden bugün buradayız. Onların anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Onların açtığı yolda mücadele etmeye devam ediyoruz. Yolumuza ışık olsunlar.